Merhaba arkadaşlar. Ben size kötü bir haberim var. Daha yeni kanalı düzene soktum. Şöyle bir karar. Şöyle yapacağım. Her hafta pazartesi günleri böyle benim hani Legolarım vardı ya, dün kaskı tanıttım. Iron Man'in kafalığını tanıttım. Bunun gibi her hafta videolar gelecek. Ayrıca ondan sonra videoyu çektikten sonra ardından da oyun videosu gelecek. Her hafta bunu yapacağım. Yani belirli gün olarak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri ise çarşamba gününe yok, cuma gününe vlog çekebilirim. Eğer isterseniz vlog çekebilirim. Onun dışında perşembe ve çarşamba günleri boş geçecek ne yazık ki. Ama farklı bir oyun bulursam onları çekerim. Oyun incelemesi çekerim. Öyle. Böyle bir soktum ama fakat bunları bir ay sonra yapacağım. Maalesef ki ceza yedim. Ne yaptım? Ceza yedim. O yüzden bir ay sonra başlayacağım. Yani Şubat'ta başlayacağım. Ama bu bir yandan iyi olacak. Tam zaten o bir ay boyunca değil. Şu an okulların kapanmasına ne kadar gün kaldıysa o kadar gün sonra çekeceğim. 15 tatilde full aralıksız çekeceğim, merak etmeyin. Sadece 15 tatilde Legolar gelmeyecek. Legolardan yaptığım şeyler gelmeyecek. Bunun nedeni ise onları götürmemem olacak. Böyle kanal düzeni böyle olacak. 15 tatil sürekli sürmeyecek. Yani okula tekrar ikinci döneme geldiğim zaman tekrardan size dediğim gibi pazartesi günü Lego oyun yok. Pazartesi aynen öyle. Cuma günü de vlog çekerim. Diğer ara hafta içi de diğer kalan günlerde ise vlog oyun incelemesi çekerim. Böyle bir düzen. Umarım mutlu olursunuz. Kanalı büyütmeye çalışıyorum. Biraz geç, ne kadar geç yapmaya başlasam da olsun. Bu kadar. Umarım kanala abone olursunuz. Güzel güzel videolar gelecek. Hepsinde eğleneceksiniz. Komik şeyler de ekleyeceğim. Üstelik böyle yani biraz kalitesini de arttıracağım. Bunları montajlayacağım, renderlayacağım. Yani öyle. Bunları düzeltip geçen kaliteli videolar olacak. Eskisi gibi kötü videolar gelmeyecek. Umarım beğenirsiniz bu düzeni. Sizi seviyorum. Görüşürüz.